Seyit Rıza bin dokuz yüz on dokuz yılında Kürdistan Teali Cemiyeti'ne üye olmadı. bin dokuz yüz yirmi bir Koçgiri ayaklanmasına destek olmadı. bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said ayaklanmasına destek olmadı. bin dokuz yüz otuz Ağrı Hoybun ayaklanmasına, para aldıkları halde destek olmadı. bin dokuz yüz otuz beş Dersim adı, Tunceli olunca karşı çıkmadı. bin dokuz yüz otuz altı yılında, devlete düşman olan haşa Allah'a düşman olur ve bir kusurum varsa beni Türkistan'a sürgün edin diye telgraf çekmiştir Atatürk'e. bin dokuz yüz otuz yedi yılında devlete yaranmak için Koçgirili Alişer Efendi ve hanımı Zarife Hatun'u yeğeni Rayber'e emir vererek öldürtüyor. Alişer Efendi bin dokuz yüz on dokuz yılında Kürdistan Teali Cemiyeti'ne üye oluyor. bin dokuz yüz on dokuz yılında İmranlı'ya Kürdistan Derneği'ni kuruyor. bin dokuz yüz yirmi yılında Cin isimli Kürtçe dergisiyle Kürtleri bilinçlendiriyor. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sarı Kırmızı Yeşil, Kürdistan bayrağını Zara ve İmranlı'ya asıyor. bin dokuz yüz yirmi bir yılında devlete eğer Osmanlı devam etmeyecekse biz ayrılıp Kürdistan'ı kuracağız diye telgraf gönderiyor Atatürk'e. bin dokuz yüz yirmi bir Koçgiri aşireti ile ayaklanıyor ve Kürdistan için savaşıyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Dersim'e sığınıyor. Elazığ, Malatya ve Diyarbakır'da Kürdistan faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında iç ihanete uğrayıp, Seyit Rıza'nın emri üzeri hanımı ile birlikte katlediliyor.